Yataklarımıza yatmadık, kalktık, Kabe'ye yöneldik. Kabe'nin şubesi olan bu camimizde kardeşlerimizle beraber iki rekat namaz kıldık. Allah'ım bu namazımızı kabul eyle Allah'ım. Getirilen tesbihatları, selatü selamları da kabul eyle Allah. Ya Rabbi memleketimizi Ya Rabbi düşmanlara istila ettirme Allah. İstila ettirme Allah. Ama bu memleketi içeriden ve dışarıdan düşmanlara teslim etmek isteyen zihniyet ve onun sahiplerini de kahreyle Allah. Kahreyle Allah. Perişan eyle Allah. Onlara fırsat verme Allah. Onlara fırsat verme Allah. Ya Rabbel Alemin, ta Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'dan günümüze kadar vatanımız, bayrağımız, memleketimiz, dinimiz için canlarını feda eden bir cümle şehitlerimize bol bol rahmet eyle Allah. Gazi olup ahirete göç edenlere de rahmet eyle Allah. Vatanımız için çalışıp ahirete göç edenlere de bol bol rahmet eyle. Ruhlarını şad eyle. Makamlarını cennet eyle. Derecelerini âli eyle. Kendilerini bizlerden hoşnut ve memnun eyle Allah. Her birimizi, aman Allah'ım her birimizi, gençlerimizi, kadın erkek hepimizi vatanımıza, bayrağımıza, dinimize, camilerimize sahip çıkacak o güzel ahlakı, o zihniyeti, o düşünceyi kalplerimize yerleştir Allah'ım. Yerleştir Allah'ım. Yerleştir Allah'ım. Bizi tuzağa düşürmek isteyenlere, gençlerimizi kandırıp vatana ihanet ettirmek için çalışanlara fırsat verme Allah'ım. Gençlerimizi bunların tuzaklarına düşmekten muhafaza eyle Allah'ım. Gençlerimizi, milletimizi uyandır Allah'ım. Uyandır Allah'ım. Uyandır Allah'ım. İçerideki dışarıdaki hainlerle mücadele eden askerlerimize, polislerimize, istihbarat örgütlerimize, güvenlik birimlerimize, devlet yöneticilerimize, bu halkımıza yardım eyle Allah. Hepimizi uyandır Allah'ım. Gaflet uykusundan bizi uyandır Allah'ım. Bizi uyanık eyle Allah'ım. Uyutma bizi Allah'ım. Çiğnetme bizi Allah'ım. Rezil etme bizi Allah'ım. Mahzun etme bizi Allah'ım. Mahcup etme bizi Allah'ım. Yardım eyle bize Allah'ım. Yardım eyle Allah'ım. Yardım eyle Allah'ım. Bayrağımızı gönderden indirme Allah'ım. Ona uzanan elleri kır Allah'ım. Ezanlarımızı susturma Allah'ım.
Onları susturmaya çalışanlara fırsat verme Allah'ım. Camilerimizi kapatma Allah'ım. Kapatmak isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Camilerimizi cemaatsiz bırakma Allah'ım. Camilerimizin önüne manevi yönden set çekip de camilerden insanları uzaklaştırmak için çalışanlara fırsat verme Allah'ım. Camileri bize kolaylaştır Allah'ım. Kanı bize kolaylaştır Allah'ım. İslam kardeşliği sevgisinde, vatan sevgisinde bizi birleştir Allah'ım. Bizi kardeş eyle Allah'ım. Birbirimize sahip çıkmayı hepimize nasip eyle Allah'ım. Sen bizimsin Allah'ım. Biz de seniniz Allah'ım. Bu gecenin bu saatinde Ya Rabbel Alemin içimizi yakıyor. Bu şehit kanlarıyla yoğrulan bu topraklar, şehitlerimiz toprağın derinliklerinde dönüp baktıkları zamanda yok mudur bu vatana sahip çıkacak diye o sesleri biz işittik Allah'ım. Onun için evimizi terk ettik Allah'ım. Senin camine geldik Allah'ım. Şehitlerimizi bizden razı eyle Allah'ım. Onları üzme Allah'ım. Onları mahcup etme Allah'ım. Onları ağlatma Allah'ım. Bu cennet vatan içerisinde, ilelebet huzur içerisinde kardeşçe yaşamayı, birlikte zenginliklerimizi paylaşmayı, ilelebet bu topraklarda vatan edinerek bu toprakları kıyamete kadar neslimizi, zürriyetimizi bu topraklarda baki eyle Allah. Devletimizi baki eyle Allah. Devletimiz için, milletimiz için çalışanlara yardım eyle Allah'ım. Yardım eyle Allah'ım. Yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Hristiyanlar, Yahudiler, Peygamberimiz buyurdu ki ahir zamanda öyle bir zaman gelecek ki müminler mezarlıkların başına gidecekler. Diyecek ki ey mezarlıkta yatan insanlar, bu fitneden Allah'a sığındık. Keşke siz sağ olsaydınız. Biz sizin yerinizde ölseydik de bu fitne ve karanlık günleri görmesek diye böyle dua edecekler. Ya Rabbi, bu karanlık günleri bize gösterme Allah'ım. O karanlığı üzerimize salmak isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Onların her türlü hilelerini, tuzaklarını, planlarını kendi aleyhlerine, kendi başlarına makus eyle Allah'ım. Onları kahreyle Allah'ım. Perişan eyle Allah'ım. Denizde ise denizde boğ onlar Allah'ım. Karada ise karada göm onlar Allah'ım. Onları Ya Rabbi, Nuh Aleyhisselam diyor ki Ya Rabbi onların evlerini başlarına yık. Allah'ım biz de öyle diyoruz. Bu memleketimize, vatanımıza, ezanlarımıza, bayrağımıza düşmanlık edenlerin evlerini başlarına yık Allah. Evlerini başlarına yık Allah. Onlar Müslüman doğurmazlar. Doğursalar da kafir doğururlar. İnsanları senin yolundan uzaklaştırırlar. Ya Rabbi, senin yolundan insanları uzaklaştırmak isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Biz de bu akşam bunun Sınavının, imtihanının verildiği bir akşamdır Allah'ım. Halisane, samimi niyetle sana yalvarıyoruz. Dualarımızı reddeyleme Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Yarınlarımızı bugünlerimizden daha hayırlı eyle Allah'ım. Memleketimizin üzerine güneşi aydınlat Allah'ım. Memleketimizi böyle parlayan bir yıldız, parlayan bir güneş, parlayan bir ay haline getir Allah'ım. Memleketimizin önüne bulut çekmek isteyenlere fırsat verme Allah'ım. İçerideki bu, dışarıdaki bu hainleri rezil eyle Allah'ım. Kuvvetlerini iptal eyle Allah'ım. Kendi silahlarıyla kendilerini öldür Allah'ım. Kendilerini yok eyle Allah'ım. Kendilerini kahreyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi, burada bu kardeşlerimizin, memleketimizin çeşitli yerlerinde, hatta Avrupa'da, Afrika'da, ondan sonra ülkelerinde, Arap ülkelerinde, Pakistan'da, diğer yerlerde, Rusya'da ne kadar Müslüman kardeşlerimiz varsa, memleketimizi, bayrağımızı seven, bizden medet uman kardeşlerimiz dua ediyor. Ya Rabbi, biz de sana dua ediyoruz. Acilen bizim elimizden tut Allah'ım. Amin. Yardım eyle Allah'ım. Amin. Memleketimizi ve bayrağımızı bütün İslam dünyasına, hatta bütün dünyaya hakim eyle Allah'ım. Hakim eyle Allah'ım. Cihan şumul bir devlet haline gelmek için çalışmayı ve muvaffak olmayı hepimize, gençlerimize, devlet yöneticilerimize nasip eyle Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım. Dualarımızı anne karnındaki yavrular, süt emen bebeler, içimizdeki yaşlı, beli bükük ibadet eden ihtiyarlar, Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da, Hicri İsmail'de, Makamı İbrahim'de, Multezem'de, Ravza-i Mutahhara'da yapılan ve kabul olan dualar vardır Allah'ım. Biz de bu duaları sana arz ediyoruz. Onların yüzü suyu hürmetine, sana açılan eller yüzü suyu hürmetine dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ellerimizi boş geri çevirme Allah'ım. Sen bizimsin Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Bir daha bize böyle kötü günler, kötü geceler gösterme Allah'ım. Hasta olan kardeşlerimize acil şifalar ver Allah'ım. Dertli olanlara devalar ver Allah'ım. Borçlu olanlara borçlarını kolaylıkla ödeme imkanları ihsan eyle Allah'ım. Kur'an'a bakmayı, Kur'an'la bakmayı, Kur'an'ı okumayı, Kur'an'la okumayı hepimize, gençlerimize, gelecek nesillerimize nasip eyle Allah'ım. Küfre düşmekten, küfrün tuzağına düşmekten hepimizi ve gençlerimizi muhafaza eyle Allah'ım. Davranışlarımızda zerafet eyle Allah'ım. Sözlerimizde nezaket ihsan eyle. Keselerimize bereket ihsan eyle. Görüşlerimizde basiret, bakışımızda basiret ve feraset ihsan eyle. Görüşümüzde isabet ihsan eyle. Hayatımızda Kur'an'a istikamet ihsan eyle. Keselerimize bereket ihsan eyle. Memleketimize, milletimize bolluk ihsan eyle.
İhsan eyle. Kardeşlik ihsan eyle Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Memleketimizin, milletimizin sağlık ve selameti, huzuru, bekası için, sevgili Peygamber Efendimizin ruhu ve şefaati için, şehit bu akşam ve daha önce bu hainlerle mücadele ederken şehit olan askerlerimiz varsa askerlerimizin, polislerimizin ruhları için, daha önceki bir cümle şehitlerimizin, gazilerimizin ruhları için, burada bulunan kardeşlerimizin, her birimizin <clears throat> anne baba aile tarafımızdan ahirete göç edenlerin ruhları için, Allah rızası için, bizim ülkemizin, devletimizin bekası için, hepimizin sağlık ve selameti için Allah'ım Fatiha okuyacağız. Allah'ım bu Fatiha'nın akabinde acilen dualarımızı kabul eyle Allah'ım. El Fatiha.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederiz.
Hepinize teşekkür ediyoruz.
Genelkurmay Başkanımız görevdeymiş hocam.
Evet, Allah razı olsun.
Görevini bırakmamış, devam ediyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Hocam güzel bir selam çeksene şuradan. Devam diyorum hocam, devam.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.